İyi akşamlar sevgili Yenigün TV izleyicileri.
İyi akşamlar.
Şimdi İskenderun'dan bir canlı yayın yapacağız. Karşımızda Özgür Can Kaygısız var. Türk Ordusu'nun bir subayı. Kendisi birliğinden izin alıp deprem çalışmalarında yardımcı olmak üzere bölgeye gitmişti. Şu anda da İskenderun'da. Arda arda 4 ve 8'lik iki deprem geldikten sonra özellikle tsunami uyarıları yapılmaya başladı. Deniz kenarında yapmak istedik. Merhabalar, bizi duyabiliyor musunuz?
Duyabiliyorum.
Gayet net duyuyoruz.
Siz duyuyor musunuz?
Çok geçmiş olsun her şeyden önce.
Teşekkürler.
Deprem sizin bulunduğunuz bölgeden de hissedildi mi? Arda arda iki deprem oldu.
Evet, ben Madenli'deyim. Yazlıktaydık. Denize 25 metre mesafede. Hayatımda ilk defa böyle şiddetli bir deprem yaşadım. Birinci kattaydım. Merdivenlerden nasıl indim bilemedim. Dedem vardı, İzzet dede. Hemen onu da kolundan tuttuk. Kayınpeder, kayınvalide, Yasemin hep beraber dışarı çıktık. İki araç vardı kapının önünde. Önce araçlara geçtik. Çok korktum açıkçası. Tabii burada bu büyük depremi yaşamış olanlar daha da korkmuşlardır eminim. Sonra tsunami uyarısı da gelince deniz kenarından uzaklaşalım diye iki arabayla beraber şu anda Madenli köyüne geldik. Burada tanıdıklarım vardı. Sağ olsunlar, onlar da beraber olalım en azından dedik. Yağmur da başladı. Elektrikler kesik. Dolayısıyla arabada da duruyoruz ama zaman zaman böyle kapalı tente altında bir yerdeyiz şu anda. Yağmurdan dolayı dışarıda.
Durumu şöyle özetleyelim mi?
Buyurun.
Bölgede deprem oldu. Elektrikler kesik, yağmur yağıyor. Deniz kenarında tsunami tehlikesi var. İnsanlar yüksek bölgelere sığınmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ve bina...
Evet, bir anda hareketlilik oldu. Herkes tabii araba sitede o an bağırış çağrışlar, çok böyle bir moral bozucu bir sahneler yaşandı. Daha sonra arabada sakin kalalım derken eşimizle dostumuzla tabii telefonla görüşmeler. Bir yandan da öyle paldır küldür çıktık. Şarjım benim çok azdı. Allah'tan arabada yedek batarya varmış. Şimdi sizinle o sayede bağlantı kurabiliyorum. Herkes korkuyor tabii. Şu anda köy halkında yaklaşık 30-40 kişilik bir ekiple beraberiz. Fakat az önce bir haber aldım. Ne kadar doğru bilemiyorum. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay kaldırıldığını söyledi.
Fuat Oktay Bey.
O habere bir sevindik. Biz de belki birazdan tekrar yazın olduğu tarafa geçme düşünüyoruz açıkçası. Yağmur çok şiddetli değil. Sonuçta burası yağmur uyarısı bir iki gün vardı. Son bir hafta hep açıktı ama bugün yarın bir yağmur bir miktar uyarısı vardı. Böyle çiseledi diyeyim yani, bir yağmur yağıyor, hafiften yağıyor ama öyle çok şiddetli Allah'tan.
Yani tsunami uyarısının kaldırılması tabii bölgedeki o kaygıyı bir nebze olsun Sanırım ama insanlar hep diken üstünde anladığım kadarıyla.
Tabii şimdi tsunami nedir? Yani filmlerde gördüğümüz gibi bir anda gelip vuracak mı yoksa yavaş yavaş mı gelecek? Tabii bunları da yaşamamadığımız için insanlar haliyle burada bile kaygılanabiliyorlar. Ben tabii 6.4 olması nedeniyle öyle filmlerde gördüğümüz gibi bazen çok böyle trajik bir anda gelip buraları suların yutacağını düşünmediğim için ama arabadaydık. Olsaydı dağlara doğru arabayla hep beraber imkanı olanlar yükseldiğini duysaydık ilerleyecektik. İskenderun sahilindeki tören alanının oralarda şu anda beni de tabii dostlar arıyorlar sağdan soldan, WhatsApp'tan vesaire işte görüyorum.
Evet.
Suların yükseldiğini söylediler. Ama daha öteye geçmedi herhalde. Bir 50-60 santim falan yükseldi. Şimdi o Cumhurbaşkanı yardımcısının AFAD uyarısının kalktığını söylemesi yüreğimize su serpti açıkçası.
Peki bölgede yeni yıkım izlerine rastladınız mı?
Haberleri yani benim bulunduğum bölgede olmadı. Yani bizim ev falan bile yazlıktaki biz de işte soğukla önce mücadele ediyorduk. Sonunda bir iki elektrikli sobayla bir iki haftadır en azından gece uyuyabilecek hale gelmiştik ilk başlarda. Çünkü soğuk çok kötüydü. Yazlıkta da olsanız yoktu yani herhangi bir ısıtacak bir şey. Fakat şimdi işte bu gece de evde kalamayacağız. Dolayısıyla dışarıda kalacağız, araçlarda vesaire. Çadır alamayan yerler çok. Çeşitli köylerden, tabii ben burada gönüllü olarak geldiğim için çeşitli WhatsApp gruplarındayım. Hem tercümanlık yaptım. Önce Hindistanların kurduğu hastanede tercümanlık yaptım. Şimdi de İspanyalıların ekstra alanında hastanesi var, Sahra Hastanesi. Orada tercümanlık yapmaya çalışıyorum. Bir de WhatsApp gruplarında çeşitli akademisyenler, arkadaş grupları, gönüllülerin oluşturduğu sağdan soldan gelen yardım taleplerine koşmaya çalışıyoruz. Özel aracımla yardım götürmeye çalışıyorum. Bazen insanları yardım noktalarına götürüyorum vesaire. Hem tercümanlık hem bu tip faaliyetlerle elimden gelen desteği sunmaya çalışıyorum. Önce kendi akrabalarımla ilgili işleri hallettim. Sonra bölge halkına yardımcı olmaya çalışıyorum. Tabii bir yandan sıradaki işlem bu ağır hasarlı evlerden neleri çıkarabiliriz? Yükte hafif, şimdi düzeltiyorum, yükte hafif evet, pahada ağırlı olan şeyleri diye düşünürken şimdi artık o tip evlere girme konusunda da bir kez daha <laughs> düşünmemiz gerekecek açıkçası. Antakya'da İzzet'te de vardı. Antakya'ya gittik. Onun o eski Antakya evlerindeki malzemelerden bir takım şeyler almıştık. İşte özellikle cüzdan olabiliyor insanlar için. Ama şimdi artık orada kalan başka şeyler de var evladım demişti ama herhalde onları alamayacağız. Belki de o yarısı yıkılmış ev tamamen enkaza dönmüş de olabilir. Çeşitli yıkım haberleri geldi ve depremden 1-2 dakika sonra en az 4-5 tane siren çalan ambulansın Arsuz Madenli yolunda geçtiğini.
Evet, bölgeden o yani özellikle Hatay ve Samandağ'dan.
Evet, kaza da olmuş galiba.
Evet, Samandağ'dan oldu.
Bir zincirleme kaza haberi de geldi. Görüntünüz bir ara dondu. Beni yukarıdan sürekli birileri arıyor. Başka sorunuz varsa var.
Siz yanlış anlamadıysam birliğinizden izin alarak bölgedeki yardım çalışmalarına katıldınız. Doğru mudur? Özellikle Siz birliğinizden izin alarak bölgedeki yardım çalışmalarına gönüllü olarak
Anlamadım, bir daha alabilir miyim? Evet, Milli Savunma Bakanlığı olağanüstü mazeret izni yakınları olanlar için kullanılması yönünde bir mesaj gönderdi. Ben de sağ olsun bakanlığın verdiği bu izni amirlerim uygun gördü. Yardım etmeye geldim. Daha da fazla bu konularda bilgi vermek istemem.
tercüman olarak da görev yaptınız. Yabancı kurtarma çalışmaları.
Yani gönüllü olarak her türlü evet yaptım.
Onların izlenimleri nasıl, tespitleri nasıl, bize aktarabileceğiniz?
Vallahi canla başla o Hindistanların yaralı ayağı kötü durumda olan işte atlamış, yani çok ellerinden gelenin hepsinin en iyisini yapmaya çalıştılar. Hindistanlara minnettarız açıkçası. Orada bir İskenderun, yeni İskenderun Devlet Hastanesi'nin karşısındaki meslek lisesine yerleşmişlerdi. Orada hizmet veriyorlardı. Daha bir gün önce ya da iki gün önce ayrıldılar bu bölgeden. O da bizim talebimiz, yani ülkenin talebi nedeniyle o bir anda tabii boşaltılması gerekiyordu. Bilmiyorum tabii detaylarını. Ama Expo alanında, Arsuz Expo alanında şu anda İspanyollar hala hizmet veriyorlar. Hepsiyle tek tek görüşüyoruz bir şekilde, tanışma imkanımız oluyor. İngilizce bilenleri var, bilmeyenleri de var. Ben İngilizce bilenlerin yanında oluyorum daha çok. Triyajda veya işte tedavide, acilde, urgency diyorlar vesaire. Hastaların sıkıntısını doktora tercüme ediyoruz. Doktorun söylediğinde hastaya tercüme ediyoruz. Onlar da, hastalar da hem doktorlara, İspanyollara hem bize binlerce kez teşekkür ederek gidiyorlar. Onlar da, İspanyollar da ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Ben 99 depreminden sonra Sakarya'nın Serdivan ilçesinde Serdivan futbol sahasına Kanadalıların kurduğu kampta tercümanlık yapmıştım. Depremden bir ay sonra Eylül ayında. Oradan bir tecrübem vardı. Gene bölge halkının bu tip ihtiyaçları olacağını öngörerek ilk gün pazartesi günü öğrenince mesaide iznimi aldım akşam. Ondan sonra eve geldim. Eşim çanta hazırladı. Atladım arabaya ve ilk iş buraya gelmek oldu. Salı günü buradaydım. 2 haftadır da burada yardımcı olmaya çalışıyorum.
Peki, kolay gelsin. Tekrar geçmiş olsun. Çok
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
iyi akşamlar sevgili Yenigün TV izleyicileri.
İyi akşamlar.
Deprem özel yayınlarımız devam edecek. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz Hakan Bey. Çok sağ olun.
Hatay'dasınız. Arda arda iki tane daha. Bunlar artçı değil. Yeni depremlermiş. Nasıl oldu? Aktarabilir misiniz?
Evet, toplanmıştık. Biz de bugün günün değerlendirmesini yapıyorduk. Günün değerlendirmesini yapıyorduk çadırımızda. Ne yazık ki şiddetli bir deprem yaşadık. Gerçekten çok korkunçtu, çok şiddetliydi. Oturduğumuz yerde sandalyede bile duramadık. Ama en büyük panik de bence çadırda yaşayanlar. Biz İzmir Çadır Kenti kurmuştuk.
Evet.
Toplamda 220 çadırda 1248 kişi yaşıyor. İnanılmaz bir panik yaşadılar. İnanılmaz feryatlar, çığlıklar oluştu. Çocuklar çok tedirgin oldu, çok huzursuz oldu. Buna çok üzüldük tabii ama ne yazık ki böyle bir şey yaşadık. Bütün ülkemize geçmiş olsun diyoruz tekrar. Hatay'a geçmiş olsun diyoruz.
Hepinize geçmiş olsun, hepimize geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Oradaki sağlam binalara girenler var mıydı? Hiç gündüz tespit edebildiniz mi Ertuğrul Bey?
Yani şöyle, bugün gezdiğimde hep içimde bir kuşku vardı. Birçok binadan, hatta ağır hasarlı olduğunu düşündüğümüz binadan eşya indirmeye çalışıyordu insanlar. Birçok mahallede, birçok binada yoğun bir şekilde insanlar eşyalarını tahliye etmeye çalışıyorlardı.
Evet.
Umarız bir şey olmaz diyorduk ama gerçekten tek dileğimiz şöyle: hava kararınca bu işi bırakmışlardır diye düşünüyorum. Vazgeçmişlerdir diye düşünüyorum. Gerçekten çok büyük risk ve şu anda da birçok yerden ambulans sesi geliyor, itfaiyenin sesi geliyor. Yani bir hareketlilik var. Biz çadır kentteydik, Sahra Hastanemize indik. Sahra Hastanemizde gelecek olan hastalar olursa onları takip etmek için anlamında buradayız ama sürekli yoldan gene dediğim gibi ambulans ve itfaiye geçiyor. Muhtemelen gene bir takım yıkıntılar oldu. Çok geçmiş olsun diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten.
Çok geçmiş olsun. Siz İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bölgeye yardım ekibi olarak oradaydınız. Galiba size ek yardım için ek iş düşecek gibi duruyor.
Yani şöyle, biz burada İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak bir çadır kent kurduk. Biraz önce söylediğim gibi 220 çadırda 1248 depremzede yaşıyor. Onların günlük ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Bir taraftan da diyoruz, Sahra Hastanesi kurulması çalışmalarımız devam ediyor. Eşref Paşa Hastanemizle beraber bünyesinde. Bunun yanında
Şu anda o olduğunuz hastanenin önündesiniz galiba. Evet. Şu anda kurmakta olduğunuz hastanenin önündesiniz galiba.
evet, şu an kurmakta olduğum hastanenin önündeyim. Nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama
Biz az çok alabiliyoruz görüntünüzü.
evet. Şu an bütün arkadaşlar hazır bir şekilde bekliyorlar.
Yani burada şimdi ben size bir kısa bir bilgi aktarayım. Depremin merkezi Samandağ idi.
Tamam.
Oradaki belediye başkanımızın danışmanıyla ve oradaki bir avukat arkadaşla görüşme fırsatı buldum. Onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Gündüz olsaydı evlerinden eşya almaya çalışan insanlar da vardı.
Evet.
Onlar da enkaz altında kalabilirdi. Gece olması küçük de olsa bir şans diye nitelendirdiler. Siz de aynı tespitte bulunuyorsunuz galiba.
Evet, çok doğru, çok doğru. Çünkü bu büyük deprem geçtikten sonra artık bugün benim burada oluşumun 12. günü. İnsanlar dolayısıyla bu kaygıya düştüler. Eşyalarını kurtarmaya, yeni bir yaşam alanı belirlemeye, seçmeye ya da oluşturmaya çalışıyorlar doğal olarak. Hayat devam ediyor. Ama artçıları olacaktı ama bu şiddette beklenmiyordu. Muhtemelen bu yeni bir kırık diye düşünüyorum kendi adıma, bir jeoloji mühendisi olarak aynı zamanda. O nedenle de bu şiddeti yaşadık diye düşünüyorum. Bizim buradaki varlığımız devam edecek. Çünkü biz aynı zamanda konteyner kent kurulması çalışmalarını da başladık. Şantiyemiz de devam ediyor çalışmalarımız. Yardımlarımız da devam ediyor. Yani çadır kentin ihtiyaçlarını karşılamanın dışında özellikle çevre köylerde yardımın ulaşmadığı insanlara, depremzedelere de sürekli yardım ulaştırmaya çalışıyorduk. Bu nedenle umarım bugün yaşadığımız çok büyük bir etki yaratmamıştır, çok büyük sorunlar yaratmamıştır, insanlara yeni acılar yaşatmamıştır. Umarım kısa sürede bunun da etkileri, olumsuz etkileri aşılmış olur diye düşünüyorum.
O acı sesler kulağımıza gelmeye başladı.
Evet.
Sizce bu yeni bir arama kurtarma faaliyeti başlatacak durumda mı? Nasıl bir yıkım?
Yani şu an tam boyutunu bilemiyorum ama Samandağ merkezde olması itibariyle Samandağ'a da gitmiştim. Orada hafif hasarlı binalar vardı. İnsanlar artık yavaş yavaş bu hasarı göz ardı edip evlerini kullanmaya başlamışlardı. Bunu da gözlemlemiştik. Umarız geceyi dışarıda geçirmeyi düşünmüşlerdir. Hani gündüz kullanılabiliyor ama umarız geceyi dışarıda geçirmeyi düşünmüşlerdir. Aksi takdirde dediğiniz yeniden arama kurtarma faaliyetleri başlayacaktır diye düşünüyorum aksi takdirde.
Hepimize, hepinize, özellikle orada bulunan sizlere tekrar geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Kutsal bir görev yapıyorsunuz. Başarılar diliyoruz size.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese çok geçmiş olsun. Umarım daha kötüleri, daha sıkıntılarını yaşamayız.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.